Strong Coder'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü Visual Basic dersimizde ekran kilitleme projesine devam edeceğiz. Normalde bu videoyu ben dün yükledim. Onu da belirteyim videoya derse başlamadan önce. Fakat dün video yükledikten sonra YouTube'a bir görüntü donması olduğunu fark ettim. 11. dakikadan sonra benim yaptığım işlemler ekranda gözükmüyordu. Kodlama kısmı donuk bir şekilde gözüküyordu. Fakat sesim stabildi. Yani videoda o anlık görüntü olması da ilerliyordu. Hata olunca da ben de videoyu kaldırmak zorunda kaldım. O yüzden video bir gün aksadı. O yüzden diğer videolarda birer gün aksamalı gelecek diye tahmin ediyorum. Evet, böyle bir cızırtı şu an büyük ihtimal yansıyordur. Evet, mouse'un kablosunun temassızlığından kaynaklandı. Bu konuda hepinizden özür diliyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan derse başlayalım. Bugün kapat butonunun ve aç butonu ile birlikte dosya çalıştır daimi değişkenlerini tanımlayacağız. Hemen kapat butonuyla mesela işe başlayalım. Şuradan kapat butonuna çift tıklayalım. Ve hemen if oluşturalım. If parola küçüktür, büyüktür operatörünü yazıp parola txt nokta text then me nokta hide şu şekilde iki nokta üst üste yapıyoruz. Daha sonra exit sub çıkış yap dedikten sonra bir alt satıra geçelim. Buraya da unhook keyboard yazıyoruz. Bakın çıktı. Bunu da şu şekilde yazdıktan sonra bir alt satıra geçip tabii ki şurada then olmayacak. Direkt txt'den yok, özür diliyorum. İşten geldim. Hemen <laughs> video çekmeye başlayınca kafa karışıyor. Then yaz, then burada olacak. Sildiyseniz benimle birlikte düzeltin. Alt satırdan devam edelim. Tekrar bir if oluşturuyoruz. If içinde if kullanacağız. Ses cmb yazdıktan sonra nokta select no select index yazıyoruz ve diyoruz ki büyüktür sıfırdan then yazdıktan sonra Tabii ki burada select değil de selected diye yazacağız. Şu şekilde. Bir alt satıra geçelim. My computer noktayı unutmayalım. My computer nokta, yani benim bilgisayarım, ses audio play parantez içinde application nokta start up path ve işaretini koyuyoruz. Diyoruz ki ses S02 nokta var. Buradaki dosya arkadaşlar, bu projeye başlarken belirtmiştim. Projemizde sesler de olacak. Programımızda bilgisayar kilitliyken bir de kilidi açmaya çalışırsa isterseniz benim size vereceğim ses kayıtlarını indirip kullanabilirsiniz tabi. İsterseniz kendiniz de WAV dosyası olarak kaydedip kullanabilirsiniz. O ses türü çalacak. Mesela ekran kilitli diyecek biri masa üstüne tıklamaya çalıştığı zaman bu tip bir uygulama olacak. Bunu belirtmiştim. Yine de hatırlatmakta fayda var. Neyse, kodlamaya devam edelim. Ses oynat modu nokta wait complete diyoruz. İşlemi tamamla, bir alt satıra geçelim. Daha sonra bir tane dim oluşturalım. Ben dim'a F ismini veriyorum. As new ve kalkan frm'ye bağladıktan sonra diyorum ki F dim'ını gizle. End if'imizi kapattıktan sonra end if'in altına şuraya me nokta close yazıyoruz. Kapat anlamında. Daha sonra arkadaşlar end sub ile bu kodumuz bitiyor. Şimdi ise aç butonunun kodlarına girmeye başladım. Umarım bu videoda diğer videodaki gibi sorun çıkmaz. Çünkü çıkarsa ciddi anlamda hani büyük sıkıntı olacak. Videolar iyice gecikecek. Aç butonunun kodlarına giriyoruz şimdi. Bunun için arkadaşlar hemen bir tane kev dosya çalıştır yazıyoruz. Alt satıra geçelim. Hata versin, önemli değil. Kodlamaya devam ettikçe hatalar gidecek. Parola. Parola. Daha sonra yine küçüktür, büyüktür operatörünü yazıp parola yazıyoruz. Parola text, txt text yazıyoruz. Parola txt nokta text'den me nokta hide gizle diyoruz.
Bundan sonra ise arkadaşlar <clears throat> aç butonunun kodları bitti. Şimdi buton 4'ü yani göz at butonunun kodlarını gireceğiz. Şu şekilde hemen şuraya dönelim. Buton 4 yani göz at btn. Open file diyorlar. Gördüğünüz gibi ben ekledim. Silmeyi unutmuşum. Videoya başlamadan önce normalde kodları ben sildim. Kaldığımız yere getirdim. Öbür videoda yazdığım kodları. Fakat open file dialog'u silmeyi unutmuşum. Onu da hemen göstereyim. Buradan arkadaşlar Toolbox menümüzden Open File dialog'u bulabilirsiniz. Bakın burada. Bu nesneyi daha önce tanıttım mı bilmiyorum. Fakat ben yine de bilmeyenler için, unutanlar için tanıtacağım. Open File Dialog bilgisayardan bir dosya açmamızı sağlıyor. Uzantılarını istersek biz belirliyoruz. İstersek tüm uzantıları açmaya işe yarıyor. Öyle söyleyeyim. Biz herhangi bir filtre kullanmazsak bilgisayardaki hemen hemen her uzantıyı açmaya, hemen hemen de değil aslında. Bütün uzantıları açmaya yarayan bir nesne. Programların içinde kullandığımız bir nesne. Onu ekliyoruz arkadaşlar. Tüm işlem bu kadar. Şimdi göz at butonuna çift tıklayalım. Ve bu kısmı şu şekilde open, hatta bu tırnak işaretini koymadan önce direkt bir open file dialog 1 yazalım. Şurayı kopyalayalım arkadaşlar noktasıyla birlikte. Open file dialog 1 show dialog yazdıktan sonra bir alt satıra geçelim. Ve üst satıra geri dönüp Shift'e basılı tutarak 2'ye basıyoruz ve bir yorum satırına çeviriyoruz bu kodu. Şimdi alt kısımlara geçelim. Noktamız zaten var. Title yazıyoruz. Diyoruz ki ekran kilitli iken açmak istediğiniz dosyayı seçin. Bir alt satıra geçiyoruz. Şimdi ise tekrar buraya filtreliyoruz. Yani filtre uygulayacağız Open File diyalogumuza. Sadece exe dosyalarını ve tüm dosyaları açsın. Bu şekilde exe dosyaları dikey çizgi koymayı biliyor musunuz bilmiyorum. Onu da Alt GR tuşuna basılı tutarak normal çizgi tuşuna bastığınız zaman şöyle bir dikey çizgi oluşturabilirsiniz. Onu da bilmeyenler için söyleyeyim. Yıldız nokta exe diyoruz.
Şimdi ise tekrar dikey çizgi koyalım ve buraya tüm dosyalar diyoruz. Ondan sonra yine dikey bir çizgiye yıldız nokta yıldız dedikten sonra bir alt satıra geçip filter index diyoruz bu sefer. Şurada gördüğünüz gibi eşittir. Burayı bir dedikten sonra bir alt satıra geçip filter name diyoruz. Pardon, özür diliyorum. File name diyoruz. Buraya da arkadaşlar C program files şeklinde boşluk x86 şöyle öyle mi, şu şekilde olması lazım. Buraya da Windows Media Player VM Player nokta exe yazıyoruz. Daha sonra bir alt satıra geçip if oluşturuyoruz ve open file dialog 1'i if'imize tanıtıyoruz if'imize. Daha sonra show dialog yazıp eşittir dialog result nokta ok yazdıktan sonra then ekliyoruz ve alt satıra geçip aç, zaten çıktı. Aç btn nokta enabled eşittir true diyoruz. Bir alt satıra geçiyoruz ve diyoruz ki dsy yolu txt nokta text eşittir open file dialog 1 open file dialog 1 nokta file name yazdıktan sonra else diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde else alt satıra geçip mesaj kutusu yazıyoruz. Nokta show parantez içinde şu şekilde dosya seçmediniz diyoruz ve bunu da hemen yorum satırına çeviriyoruz. Daha sonra enter'a basalım ve diyelim ki aç btn nokta enabled eşittir false diyoruz. Daha sonra endif ile kodumuzu bitiriyoruz. Şimdi ise şu dosya çalıştı. Hatasını giderelim ve bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Hemen buraya bir tane pub, daha doğrusu public şu şekilde sub Dosya çalıştır yazdık. Daha sonra enterliyoruz ve dim engelle as prox yazıyoruz. Şu şekilde. Şuradaki e büyük olacak. Bakın burada diyor, burada herhangi bir hata yok. Dediğim gibi hatalarımız kodlamalar ilerledikçe gidecek. Aklınız karışmasın, herhangi bir şey aklınızda kalmasın. Şimdi ise kodlamaya devam edelim. Buraya for oluşturuyoruz. For each şurada engelle in, yine yukarıdaki gibi prox nokta get şu şekilde alt satıra geçip bir if oluşturuyoruz. Engelle nokta focus name eşittir yazamadım. Uygulama adı nokta den yazdıktan sonra kodlamamıza devam ediyoruz. Ve end if'in hemen üstünden şu şekilde daim oluşturuyoruz. Daim süreci başlat. Şu şekilde süreci başlat as process yazdıktan sonra şu şekilde yine aynı şey kodları yazıyoruz. By name şu şekilde uygulama adı yazdıktan sonra bakın şurada bir hata var. Şu şekilde olacak uygulama adı. Daha sonra hemen bir alt satıra geçelim. Ve diyoruz ki show window async süreci başlat 0 nokta main window Handle yazıyoruz ve buraya 2 dedikten sonra bir alt satıra geçip yukarıdaki aynısını kopyalıyoruz arkadaşlar şu şekilde ve buradaki kısma 9 diyoruz. Daha sonra bunun hemen altına exit sub'dan çıkış yap diyeceğiz. Ve end if'imiz kapalı ve buraya diyoruz ki next, bu şekilde next yazabilirsek, aslında şuradaki next aşağıda varmış. Şurayı silelim. Ve buraya arkadaşlar engelle yazıyoruz. Bir alt satıra geçip tr'ye diyoruz ve sistem nokta diagnostic yazıyoruz. Diagnostic nokta process yazdıktan sonra nokta start diyoruz ki ds dsy yolu txt nokta text. Bir alt satıra geçelim ve süreç adı sakla yazalım. Süreç adı sakla şu şekilde. Şimdi exception kodunun altına gelelim ve buraya msg box yani mesaj kutusu yazalım ve diyelim ki ekran kilitli iken çalıştırılacak yazdıktan sonra her zamanki işaretimizi koyuyoruz şu şekilde ve diyoruz ki V V C R L F, tekrar aynı şekilde işaretimizi koyduktan sonra olan dosya yolu olan ekran kilitliyken çalıştırılacak olan dosya yolu belirtilmemiş. Ondan sonra nokta tırnağımızı kapatalım tekrar ve aynı şekilde şuradan devam edelim.
Göz at kısmından dosya seçiniz dedikten sonra şu şekilde tırnağımızı kapatalım. Enter'a basalım. Me nokta show, tekrar alta geçelim. End try ve tabii ki de end sub. Bunlar evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Yani bugünkü Visual Basic videomuzun daha sonuna geldik. Projemizi kaydedelim. Videonun sonunda çıkan abone ol butonuna basıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.